Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün 30 abone olduk ve 30 abone özel Brawl Pass çekilişinin sonuçlarını açıklayacağım. Bayağı geçtik arkadaşlar. Bu arada böyle abonemiz arttıkça çekilişlerimiz devam edecektir arkadaşlar. Ve şu an yanımda abim var. Kurayı çekiyoruz arkadaşlar. Evet, abim kurayı çekiyor. 3, 2, 1. Evet, çekti. Abi, söyle.
Söylüyorum.
Var biraz.
Yiğit Eğrice. Yiğit Eğrice.
Yiğit Eğrice kazanmış arkadaşlar.
Tebrikler.
Tebrikler, tebrik ediyoruz Yiğit Eğrice'yi. Yorumlarda kendini belli etsin bu videoda. Ona 90 TL kodunu vereceğim. İsterse de 70, 170 taşla kıyafet de alabilir, o biliyor. Arkadaşlar hepiniz görüşürüz arkadaşlar. Daha fazla çekiliş videoların devamı gelmesi için videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olun. Çekilişlerimiz devam edecektir. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.